Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, gözünüz aydın. Yine hadis inkarcıları çöktü. Hadis inkarcılarını çökerten soru. Ve bu tür başlıklar hakikaten prim gördüğü için ehli sünnetin önüne geleni hadis inkarcıların cevap veremediği video, hadis inkarcılarının cevap veremediği soru, hadis inkarcılarını bitiren soru. Canlarım benim ya. Hakikaten ne kadar adamlar kendilerine güveniyorlar soruyu sorarken. Ama elhamdülillah Rabbime şükür Kur'an var, problem yok. Onun için bizimle adamların hakikaten uğraşmaya takatleri, güçleri yok. Çünkü adamlar öyle bir hurafeye inanıyorlar ki. Adamların inandıkları hurafenin önü arkası yok. Adam bize bir soru soruyor. Hadis inkarcılarını bitirdim diyor. Sorduğu soruda. Sorduğu soru yüzünden kendisinin inandığı 50 tane konu paramparça olup gidiyor. Ne kadar ilginç değil mi? Çok hakikaten karmaşık bir durum. Ben de buna ne diyorum? Ehli sünnete dinini öğretmek. Ve onlardan şöyle bir ricam var. Bir şey konusunda hemen heyecanla gidip video yapmayın. Önce biraz araştırın. Ben böyle bir soru sorsam acaba adam bana nasıl cevap verir diye biraz düşünün. Soruyu buluyorsunuz. Ondan sonra bir avuç tuzu görmüş gibi hıyarı alıp koşuyorsunuz. Kardeşim, sorduğunuz sorudaki komiklik ve sorduğunuz sorunun kendi inancınızdaki yeri ne durumda bir bakmıyorsunuz ya. Hakikaten bu adamların bu vahim durumu o kadar içler acısı ki kan kaybetmeye devam ediyorlar. Taraftar kaybediyorlar. Yeni nesli ikna edemiyorlar. İnsanlar internet çağı. İki tane tuşa basıp bir sürü bilgiye ulaşabiliyorlar. Ve bu bilgiler herkesin ulaşabileceği kadar kolay. Yorumlara vatandaş bana soru soruyor. O soruyla ilgili kitabım var, videom var, sohbetim var. Adam dinler dinlemez hemen soruyor. Kardeşim önce biraz emek ver, emek. Biraz emek ver. Bakalım bu adamın bu konu hakkında bir videosu ya da kitabında bir şey var mı? Adam hemen soruyu soruyor. Sonra da bana cevap veremedi.
2200 tane video çarpı 5-600 ya da çarpı 700 yorum. Düşünün. Ne oldu? Sahih Buhari'nin hadislerini geçtik. Öyle değil mi dostlar? Bakın 2200 videom var. Ortalama 500 tane yorum olsa ne olur? 2200 çarpı 500. Bunun için lütfen biraz emek verin ve videoların hangi hocanın sizin tarafında olduğunuzu düşünüyorsanız o hocayla ilgili videolarıma bir bakın. Sizin hocanız. Adam diyor ki Mahmut Hoca diyor işte Ebu hanzala diyor iyi bir adam değil mi diyor. Ebu hanzala diyor hakikaten diyor dürüst bir adam değil mi diyor. Diyorum kardeşim videosunu yaptım. Ebu hanzala diyor ki Resul namaz kılarken ellerini şöyle bir koyardı. Şu kolunun altından bir kuzu geçerdi dokunmadan. Dokunmadan buradan bir kuzu geçermiş. Al sana hanzala. Ramazan işte ne Kuytul? Ne Kuytuldu? Kuytul Hoca. Ramazan Kuytul mu? Ebubekir Kuytul mu? Ali Osman Kuytul. Neyse Kuytul deyince millet biliyor. Ha Alpaslan. Tamam. Sorry. Alpaslan. Yani babası ülkücü yani. Büyük ihtimalle. Alpaslan Kuytul. Çıkmış meydana. İki tane Saliha ablamızın gördüğü rüyaya göre şu anda Resul burada meydanda. Kim tutar seni be? Adam bana soruyor. Adamla ilgili videoma bakmıyor. Adam bana sırayla anket yapıyor. Şu hoca nasıl, bu hoca nasıl? Ya bana ne? Ben yakaladığımın videosunu yaparım. Karar senin kardeşim. Şimdi bugün bir imam hadis inkarcılarını çökerten bir soru soracak imam. Bu imam sabah namazında millete vaaz veriyor. İşte tefsir dersi veriyor cemaatine. Buyurun biz ya da ben konuşmayayım. Kendisi ne yaptığını anlatsın. Bakın eşkalimiz bu. Şimdi Esselamun aleyküm kardeşler. Bugün sizlere başlıyoruz. Bakalım neymiş.
Kardeşler, bugün sizlere bir soru soracağım. Bu soru hadis inkarcılarını çökerten soru olacak.
Evet.
Kardeşler, sorun hikayesine şöyle girelim. Ben sabah namazlarında namazdan önce camimde tefsir sohbeti yapıyorum. Bugünkü sohbetimde de İsa Aleyhisselam'ın mucizelerini anlattım. Bu mucizeleri anlattıktan sonraki anlatmış olduğum mucizeler Kur'an-ı Kerim'in ayetleri, yani ayetlerin manalarını verdim. Ve daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de aynı şekilde mucizelerle desteklendiğini anlattım. Sonra bana sorular soruldu.
Orayı hemen biz sakladığı yeri açalım. Ayetlerden İsa'nın mucizelerini anlattığını söylüyor. Oradan da Muhammed Resul'ün mucizelerini anlattığını söylüyor. Ama Muhammed Resul'ün anlattığı mucizeleri hadis. Hadis olduğu için de cemaat soru sormuş. Elhamdülillah.
Bundan sonra bedava sohbet yok. İnsanlar soracak. Hazırlanın, hazır olun. İnsanlar soracaklar. Diyecekler ki Kur'an'da bir mucize var. Sen Kur'an'daki mucizeden hadisteki mucizeye niye atlıyorsun? Muhammed Resul'ün Kur'an'daki mucizeleri sana yetmiyor mu? İlla hurma kütüğünü mü çağıracaksın? Kuyuya mı tükürecek? Bir gıdık kesecek ordu mu doyacak? Dostlar, Kur'an'daki mucizeleri alıyorlar. Kur'an'daki mucizeden kendi şeyhine kadar gidiyor. Benim şeyhim ekmek fırınına girdi yanmadı diyor. Somuncu Baba, Darende'den, Malatya'dan. Adam fırına giriyor 5000 derece cuma namazına gitmek için. Komutan geliyor, tamam tamam diyor, açın diyor, gitsin gitsin diyor. Yeter ki ölmesin diyor, bırakın gitsin diyor. Fırına giriyor, yanmıyor. Neden yanmıyor? İbrahim Resul yanmamış. Kur'an'da anlatılan mucizeleri nasıl olsa Kur'an'da var diye hadisler yoluyla önce Resul'e, Muhammed Resul'e, sonra hadis alimlerine, mezhep alimlerine, ondan sonra da alimcik, alimcik, alimciklere böyle en sonunda kendi camindeki müezzine kadar mucizeyi götürüyorlar. Şimdi burada hadislerden bahsettiğini nereden anlıyoruz? Cemaat bu anlattığı mucizelere itiraz ederek diyor ki,
Bu anlattıkların, yani bu Resulullah'ın mucizeleri Kur'an'da yazıyor mu? Yani demek istedikleri şey şu. Bize sadece Kur'an'ı anlat, Kur'an'da yazmayan şeyleri, hadislerden okuduğun şeyleri bizlere anlatma. Çünkü onlar gerçek değildir, uydurmadır vesaire.
gördünüz mü? Bakın, şimdi adam kendini uyanık zannediyor. Dürüstçe şu cümleyi kurmuyor. Ben sabah namazından önce tefsir dersi yapıyorum. İnsanlara ayetleri anlatıyorum. İsa Resul'ün mucizelerini anlattıktan sonra Kur'an'dan Muhammed Resul'ün de mucizelerini anlattım demiyor. Orada hadislerden mucizeleri anlattığını saklıyor. Sonra cemaatin itirazını söylediğinde biz anlıyoruz. Siz anlıyorsunuz ki Kur'an'dan İsa'nın mucizelerini anlattıktan sonra adam hadis ve rivayetlere geçmiş. Şimdi sıra geldi bunun cevabını vermeye. Bakın şimdi cevap verip bize meydan okuyor.
Yani hadisleri inkar ettiklerini bir şekilde ifade etmiş oldular. Benim de onlara sorum şu. İstanbul'un kaç yılında fethedildiğini bana söyleyebilir misiniz?
Evet.
Ama bunu söylerken hadisleri inkar etmiş olduğunuz usullerle beraber söyleyin. Yani hadisleri inkar ederken hangi usulleri kullanıyorsunuz? Neleri reddediyorsunuz? Burada da aynı şeyleri reddedin.
Harika.
Aynı şeyleri çöpe atın. Ondan sonra bana İstanbul'un kaç yılında fethedildiğini ispatlayabileceğiniz bir şekilde söyleyin.
İstanbul'un kaç yılında fethedildiğini ispatlayamayan, söyleyemeyen kimselerle bizim konuşacak çok bir şeyimiz yoktur kardeşler. Biz kendi usullerimize göre İstanbul'un kaç yılında fethedildiğini öğrenebiliyoruz ve insanlara aktarabiliyoruz. Bu konu hakkında konuşabiliyoruz. Ama biz bu hadis inkarcılarıyla bizim İstanbul'un kaç yılında fethedildiğini bilmediğimiz bir ortamda, bir düzlemde konuşma imkanımız yoktur. Onun için önce bu sorunun cevabını versinler. İstanbul kaç yılında fethedildi ve bunu kendi usullerine uygun bir biçimde versinler. Ondan sonra da onlarla konuşalım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Evet. Esselamun Aleyküm. Şimdi sıra geldi bana. Ben şimdi İstanbul'un fethinin bize nasıl geldiğini söyleyeyim. Siz de dinleyin. Yani bu paşama da inşallah bunu iletirler ya da kendisi görür. Verdiğim cevabı bakalım ne diyecek, kabul edecek mi? İstanbul'un fethinin tarihi bize haram helal koymaz. Bize farz vacip koymaz. İstanbul'un fethedildiği tarih 29 Mayıs 1453. Nereden mi öğrendik? Tarih kitaplarından öğrendik. Tamam. Şimdi gelelim sizin hadislere. Sizin hadisler de aynı tarih kitaplarından mı geldi? Aynı şekilde mi geldi? Eğer aynı tarih kitaplarından aynı şekilde geldiyse buyur sana İstanbul'un fethi. Ya bunlarla var ya böyle maytap geçeceksin. Bunları ciddiye almayacaksınız dostlar. Şimdi İstanbul'un fethinin usulüyle hadis usulünü bir araya getiriyor ve şöyle bir soru soruyor. Kendi kafasına göre çok mantıklı bir soru. Diyor ki hadis usulünü diyor kabul etmiyorsan İstanbul'un fethinin bize nasıl geldiğini söyle diyor. Ama diyor İstanbul'un fethini 29 Mayıs 1453'ü söylerken ben ravilerden duydum. Babamdan, dedemden nakledilerek geldi. Kitaplara yazılmış. Bunları diyor kabul etmiyorum. Bunları söyleme diyor. İstanbul'un tarihini nasıl biliyorsun bana söyle diyor. Ben de diyorum ki İstanbul'un tarihi 29 Mayıs 1453 dedemden babamdan öğrendim. Tamam. Bu bana haram helal yaptırmaz. Sonsuz cennetimi etkilemez. Sonsuz cehennemi etkilemez. Allah'a karşı ibadetlerimi etkilemez. Velev ki diyelim metot doğru. Şimdi gelelim İstanbul'un tarihini bize delil olarak soranın kendi hadislerindeki metot nasıl? Buyurun konuşun bakalım. Soru şu. Mekke'nin fethi hangi tarihtir? Evet. Bakın sorularla İslamiyet'e yazdım. Değerli kardeşimiz, Mekke hicretin 8. yılı Ramazan ayı içinde fethedildi. Fakat bunun hangi gün olduğu ihtilaflıdır. Ne oldu?
Şimdi soruyoruz İmam Efendi'ye. İmam Efendi, senin İstanbul'un fethiyle gelen metot, hadisle gelen metot ise Mekke'nin fethi hangi gün? Konuşsana. Hadi konuş. Hangi gün? Günleri söyleyelim. Bir görüşe göre 29 Aralık. Bir görüşe göre 1 Ocak. Ya arada da fazla bir şey yokmuş ya. İkisi de 630. Biri 1 Ocak, biri 29 Aralık. Bir görüşe göre fetih 29 Aralık, bir görüşe göre Mekke 10 Ramazan. Yani bu da 1 Ocak'a denk geliyor. Başka bir görüşe göre 13 Ramazan 8. yıl 4 Ocak. Başka bir görüşe göre 20 Ramazan 8. yıl 11 Ocak. Şimdi İstanbul'un fethini sorarak kendini çok akıllı zanneden imam, Mekke'nin fethi 11 Ocak mı, 4 Ocak mı, 1 Ocak mı, 29 Aralık mı? Bir görüşe göre. Ya siz nasıl bir adamsınız ya? Ne kadar böyle rahat, relax, ne kadar kendinizden emin konuşuyorsunuz. Ulan Mekke'nin fethinin kaç çeşidi var? 1, 2, 3, 4. İstanbul'un fethinin kaç çeşidi var? 1. 29 Mayıs 1453. 1. Bak sana bir tavsiyem var. Sen Mekke'nin fethi yerine İstanbul'un fethini kullanma. Yani başka bir meseleye geç. Sizin hangi konunuz İstanbul'un fethi gibi tek fikir? Hangi konunuz ya? Sen fetih dedin diye ben fetihten örnek veriyorum. Hadisin hangisi doğru? Hangi hadis çelişkisiz? Hangi hadis? Allah'tan korkmuyor musunuz? İstanbul'un fethini nasıl öğrendiysen diyor. Aynı usule dayanarak hadis usulüne girmeden İstanbul'un fethini nereden bileceksin? Keşke sizin hadis ilminiz İstanbul'un fethi gibi bir ilim olsaydı da bütün konular tek fikir olsaydı. Kan abdesti bozar mı? Kadın deyince abdest bozulur mu? Parlak bir oğlana deyince namaz bozulur mu? Namaz kılarken önündeki mesafe, başkasının geçeceği mesafe kaç metre olacak? Nasıl? Abdestin farzı kaç?
Namazın içindeki farzlar ne, dışındaki farzlar ne, kaçar tane? Guslün farzı kaç? Ulan cenabet oluyorsunuz, cenabetten çıkmanız 5 çeşit be. Farzından bahsediyorum, farzından, farzından. İstanbul'un fethiyle kıyaslıyorsun öyle mi? İstanbul'un fethinin çelişkisi yok. Aradaki fark bu. Sizin cenabetlikten taharetinize kadar 50 çeşidi var. Böyle sert örnekler vermek zorunda kaldığım için takipçilerimden özür dilerim. Dostlar kusuruma bakmayın. Ama artık köpeksiz köyde değneksiz gezemeyecekler. Ben o cemaate teker teker teşekkür ediyorum. Bu hocanın cemaatinden bu hocaya o soruyu soran arkadaşlarımın da ellerinden öpüyorum. Allah razı olsun sizden. Sessiz bir şekilde orayı terk etmemişsiniz. Bu adama bu soruyu sormuşsunuz. Adamsınız siz, adamsınız. Allah razı olsun sizden. Rabbim sizi bu cesaretinizde daim kılsın. Bu hokkabazların bu yalanlarına, bu iftiralarına artık papuç bırakmayın. Adam Hazreti İsa'nın mucizesinden Resul'e hurma kütüğünü yürütüyor. Kütük bir sağa yatıyor, köklerini çıkartıyor. Bir sola yatıyor, köklerini çıkartıyor. Ondan sonra geliyor Allah Resulüne salatu selam veriyor. E niye kestiniz? Bari bırakın hurma ağacı olsun. Düşün, adamlar kesmiş, kestikleri için hurma kütüğü diyorlar. Siz hurma kütüğüne bu makamı veriyorsunuz. Hurma kütüğü Allah Resulüne, ey Allah'ın Resulü bunlar beni kesti. Ben normalde ağaçtım, kütük oldum, kusura bakma demiyor. Ya bu adamların kendi inanışlarının bana hangi konuyu getirirseniz getirin, ben o konunun size 3-5 çeşidini vereyim. Adam 29 Mayıs 1453 İstanbul Fethi'nin bize gelişini adam hadisleri kurtarmak için hadisçileri çökerten soru. Ay çöktüm. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hakikaten çöktük kaldık yani. Ne kadar da zor soruymuş. Şimdi sorduğun zor sorudan ben de sana göğsümde yumuşattım, dizimde sektirdim. Mekke'nin fethini sana yolladım. Evet, Mekke'nin fethinin tarihi nedir? Senin hadis usulüne göre. Ya birisi 1 Ocak, birisi 29 Aralık. Ya biraz daha bekle de bari 31 Aralık yap. 1 Ocak 630, 31 Aralık 630 olsun. Ne olacak? Topu topu arada 363 gün var. Şu anda 363 gün. Ya 2 gün daha koy, arada 365 gün olsun. Ne olacak yani?
Ya arkadaş 630'u yazmış, 1 Ocak'la 29 Aralık'a kadar çeşit koymuş. Ne? Birisi 11 Ocak, diğeri 4 Ocak, diğeri 1 Ocak, biri de 29 Aralık. 29 Aralık olmasa ulan bir hafta işte acaba fethettik mi etmedik mi diye tartışmışlardır. Ya biz fethetmiştik ama heyecandan gününü şaşırdık ya. Ayın biri miydi, üçü müydü, beşi miydi ya? Hadis anlatırken adamın aldığı nefese kadar anlatıyorlar. Şöyle derin bir nefes aldı diyorlar. Tarihe gelince 363 gün sapma var. Al sana hadis inkarcılarını çökerten soruna cevap. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.